Bu videoya denk geldim. Bakın iyi dinleyin abi.
Önceden nasıl geçiniyordunuz?
Çiftçilik yapıyordum. Ben köyde çiftçilik yapıyordum. Ben hani hayvanla çiftçilik yapardım. Ben her şeyi satardım. Gelirle geçiniyorduk. Artardı. Fazlasıyla artardı.
Şimdi tarlanıza ne oldu? Sattınız.
Tarlamıza yok. Kurak bir şey yok. Yani yağmur yok. Bak yağış yok. Ekin ekilmeyecek. Geçen sene biraz ektik. Bir sene hiç yok. Hiç yok. Yani bakın tabın varsa bakım var. Tabın yoksa yok.
Kaç yıl işlediniz o tarlayı?
40 yıl.
40 yıl işlediniz ama şu anda...
Şu anda hepsi genç. Ne nohudumuz var, ne üzüm bağ bahçemiz var. Hiçbir şeyimiz yok. 7 metre kuyularımız, sular boş.
Ya bazen uzmanlar uyarıyor ya, biz diyoruz ki ya uzman işte abartıyorlar falan. Adam 40 senedir çiftçilik yapıyor. İşte kuyular boş diyor. Ya herhalde içmek için bile su bulamıyordu ki şu an şehre taşınmış. Yani bundan sonra bu adam ve çocukları üretmek yerine tüketecekler. Bu Türkiye için geçerli değil. Tüm dünya için geçerli. Yani bu yediğimiz domates, salatalık, karpuz, kavun bundan sonra daha fazla paraya alacağız abi. Şimdiye kadar hep böyle savaşlar petrol için, altın için, elmas için değil mi? Bence bundan sonra abi 10 sene sonra sadece bir şey için savaş olacak. O su. Suyu olan yaşadı. Olmayan da kurur gider. Yok olur gider. Bu adamın söylediğinden ben onu anladım.